Mikrofonlarımız açık, gözlerimiz, kulaklarımız açık. Müthiş mücadele bizleri bekliyor.
Herkese merhabalar.
Merhabalar Ali Kerim Hocam. Ve evet, şimdi de ilk 11'ler geldi ekrana. Evet, stat atmosferi çok çok güzel ancak aynı şeyi hava durumu için evet söyleyemeyiz sanırım. Yağmur bardaktan boşanırcasına yağmaya devam ediyor. Zemin hayli kaygan, kalecilerin işi çok zor. Düdük geldi, mücadele başladı. Rodrigo, Bonucci öne doğru uzun bir pas. Pasın yolunu kesti ve aldı topu.
Müthiş pas.
Baktı kaleye. Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Savunmanın arasına pas düşündü. Attı şutu kaleye. Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Fenerbahçe bu golle üstünlüğü sağladı. İsmail Kartal ve teknik heyet kulübede öğrencilerini alkışlıyor. Sarı Kanaryalar önde. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Golle başladık maça. Uzaklaştırmak istedi ancak çok etkili olmadı. Ortası ceza sahasına. Yerinde ve zamanında bir müdahale ve uzaklaştırdılar. Sinan. Fakat kaybetti topu. Karşı atak şansı. Pas isabetsiz. Halil.
Hala gidiyor. Çok uzun bir depar attı topla. Hala bırakmadı topu. Şimdi Bonucci. Gelişine vurdu. Top ağlarda gol!
Müthiş gerçekten.
Bu gol farkı ikiye yükseltti. Bu gol kalite kokuyor. Bu gol takım ruhu kokuyor. Evet, skor 2-0. Evet, maçta 30. dakikada geride kaldı. Ama kaptılar topu. Fred. Presi görünce geri oynadı. Bizim saatlerimiz 5 dakikalık bir süre kaldığını gösteriyor ilk yarının bitimine. Tabii hakem oynanmamış zamanı da ekleyecektir. Enfes bir dribling yaptı. Fred. Hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Evet, 2-0 ilk yarı skoru. İkinci 45 dakikada iki takım da bakalım neler yapacak. Nasıl bir futbol olacak sahada? Tüm bu soruların yanıtları TürkçeSpiker.com'un sunduğu mücadelede cevap bulacak.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Zeko. Ortadan hücum organizasyonu. Yandan reklam panolarına gitti.
Vereceğin en kötü karar kararsızlıktan iyidir. Şut mu atayım, pas mı vereyim diye düşünürken çok zaman harcadı.
Şimdi verdi pası. Attı şutu. Topla buluşan Boyinov. Kanatta süratle ilerliyor. Fakat ortayı savunma karşılıyor. Uzun vuruş ileriye doğru. Vurabilir. Attı şutu. File bekçisi duvar oldu. Gole izin vermedi. Şık bir kurtarışa imza attı. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Ceza sahasına şöyle bir baktı. Baktı içeri, orta şansı. Top dışarıda, korner.
Müthiş bir destek var ev sahibine.
Bir orta. Ve köşe vuruşu. Orta. Şut. Büyük bir fırsatı kaçırdı. Fred. Uzun top. Vurdu kafayı. Şut ve gol! Bu gol farkı 3 yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Enfes bir orta ve bu ortayı süsleyen harika bir gol. Skor 3-0.
Şut pozisyonunda Furkan. Kaptı topu ama taca gitti top. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Riske girmediler ve uzaklaştırdılar topu. Maçta son bölümler artık. Fred. Diklemesine uzun bir top.
Eklenen süre 3 dakika.
Karşı atak şansı olabilir şimdi. İleriye uzun bir top. Ferdi. Şimdi Dzeko. Evet, duyduğunuz düdüğün sesiyle ve 90 dakikalık heyecan burada noktalanıyor. Evet, taraftarlar yavaş yavaş tribünleri terk ederken bizler de artık son cümlelerimizi söyleyip canlı yayınımızı bu akşam noktalıyoruz. Müthiş bir gece yaşadık. Emeği geçen tüm ekibimiz adına.